Merhaba arkadaşlar, Samanyolu Portalı'ndan hepiniz hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar sizlerle Cargo Simulator oynamaya kaldığımız yerden devam ediyoruz. Biliyorsunuz ki bir World Truck Simulator atıyorum, bir de Cargo Simulator atıyorum. Şu an ikisi arasında böyle güzel bir serilerimiz gidiyor. Arkadaşlar bugün Afyonçay'dan çıkacağız, Uşak Eşme'ye doğru bir yolculuk yapacağız. 267 kadar bir kilometremiz var. Alacağımız ücret de 23 milyar bir ücret alacağız. Hadi yavaştan yolumuza çıkalım. Arabamızı çalıştıralım. İmdadımızı çekelim. İç kameramıza geçelim. Hadi Bismillahirrahmanirrahim diyerek seferimize başlayalım. Arkadaşlar bu arada benim videoyu çektiğim gün kandil, tüm Müslüman kardeşlerimin kandili mübarek olsun inşallah. Bugünlerde güzel güzel içeriklerimizi yapıyoruz. Birkaç günde bayram geliyor. Bayram geliyor birkaç gün sonra da. Bana bir bayram hediyesi olarak like atıp abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Sosyal medyalarımız da var biliyorsunuz. Onları da bir takip edin çünkü gerçekten o kadar emek veriyoruz. Bu arada YouTube silmese günlük 500 like geliyor arkadaşlar. Hepinize çok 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 teşekkür ederim. Hepinizi seviyorum. Siz de beni ne seviyorsunuz. Akşam 18'de her gün canlı yayınlar açmaya çalışıyorum. Buradan Antep'e bol bol selam olsun. Bu arada Antep'ten çok izleyicimiz var. Canlı yayına çok gelen arkadaşlar var. Ve benim de Antep'teki tüm abilerime, ablalarıma selam olsun. Ayrı ayrı, ayrı hepsine selamlar olsun. Şimdi burada trafik sıkışmış. Abo. Oğlum burada ne olmuş? Daha dakika bir gol bir abi kaza olmuş. Takmışlar birbirlerine arabayı. Neyse bir şekilde geçtik. Dediğim gibi arkadaşlar like atıp kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Şu an arkadaşlar 2755 abone olduk. Hepinize çok çok teşekkür ederim. Bayramda video çekemezsem şimdiden bayramda hepinizin bayramı mübarek olsun inşallah.
Bayramda canlı yayın açacağım ama kesin açacağım. Herkes yazsın abi. Kaç TL aldı büyüklerimizden. Bizden adettir. Küçükler büyüğe para verir. Pardon, büyükler küçüğe para verir. Yanlış olmasın. Bir şekilde arkadaşlar büyüyüp gidiyoruz ya. Gerçekten hani işleri de topladım az buz. İzlenmelerimiz de normalde o kadar az değil yani. YouTube sildiği için az olarak görünüyor. Şu an abonem bize silmeseydi 3000 aboneye çoktan olmuştuk. 4000'e doğru gidiyorduk. Ama buna da şükür ya arkadaşlar cidden. Hani buna da şükür abi. Bu arada Afyon Çay'da bizi izleyen kardeşlerimiz varsa veya abilerimiz falan varsa onlar da buradan bol bol selamlar olsun. Memleketimize geldik, ayak bastık, şimdi gidiyoruz. Afyon merkeze doğru. Bu arada gerçek hayatta bu yol gerçekten böyle. Birebir yapmışlar bu tarafları. Geçen bölüm ama gerçekten geçen bölüm sinir krizi geçirdim arkadaşlar. Bir de ya bugün de oruçluyum da o gün gerçekten çok sinir, başka bir şey sinirliydim. Sinirimi biraz oyundan çıkardım. Bu arada yeni güncelleme falan gelecekmiş. İnşallah. Gelsin de bol bol videolar çekelim, bol bol oynayalım. 3000 aboneye özel benim hakkımda merak ettiğiniz soruları yapacağım. Ve o beklediğiniz gün gelmiş olacak arkadaşlar. Yüzümü göstereceğim 3000 abonede. Yüzümü görebileceksiniz. Facecam açacağım. O yüzden vurun gelsin arkadaşlar. Her şeyimizi bu oyuna borçluyuz. Geç abi geç, tamam geç. Yedik artık, duramadık işte, geç. Fazla da takmamak gerekiyor arkadaşlar. Yani duramadık, yapacak bir şey yok, geç. Zaten 500 milyar paramız var. Ya beklersek sıkıntı yani. Bakın. Kastık. Volvo alacağım. Bu Volvo'ya para biriktiriyorum. Ama Volvo'yu almadan önce İzmir Ödemiş'e gideceğim arkadaşlar. Orada bir rampalı yol varmış. Oraya uğrayacağım bir. Allah nasip ederse. Bir Aydın'a gideceğim videoda. Video harici gitmiştim ama şeyde gitmedik. Videoda gitmedik. Şu an sizlere gittiğim yolları gösteriyorum arkadaşlar kendi memleketime. Biz de bu yolları kullanıyoruz.
Allah ne oldu lan? Kastı bir. FPS bir düştü, geri çıktı. Evet geldim arkadaşlar. Az önce ne olduysa bir anda böyle bir kasma girdi. Dedim lan ne oluyor? Telefon elden gidiyor dedim. Korktum ya. Vallahi. Aşağıdan sosyal medyaları takip edin bu arada. Onlar önemli. Niye kasıyorsun oyun? Evet arkadaşlar geldim. Sıkıntıyı buldum, çözdüm. Arka planda birkaç uygulama açık kalmış. O yüzden FPS'imiz düşmüş. Ya ben normalde unutmazdım. Nasıl unuttum ya? Vallahi. Normalde hiç bu tip şeyleri unutmazdım. Hep dikkat ederdim ama bugünlük bir dikkatimden kaçmış. Bu arada oruç tutan kardeşlerim, orucunuz inşallah kabul olur. Amin. Şimdi nereye geldik? Sinan Paşa'ya geldik arkadaşlar. Sinan Paşa. Neyse öyle bir ilçe varmış. Oraya da selam olsun. İnşallah bu videodan sonra linç yemeyiz. Ama bilmiyorum arkadaşlar, hayatımda hiç Uşak'a gitmedim yani. İlk defa oyunda gidiyorum. Bize de hak verin yani. Arkadaşlar İzmir Ödemiş'in orada Allah çok güzel bir yol varmış. İkinci ölüm yolu videosu gelebilir her an. Yolları keşfetmeye çalışıyoruz elimizden geldiğince. SM Soft sağ olsun bir sürü yol yapmış. Biz de hepsinden geçmeye çalışıyoruz. Yakında şu yeni gelecek tırlar da artık gelse efsane olur aslında. Hani onlar da filomuza kalsak. Çünkü hani araba alacağız, para harcayacağız. Harcayamıyoruz, yerine tıra para biriktiriyoruz. Seçkin abi sana buradan sesleniyorum. Biliyorum yoğunsunuz, çalışıyorsunuz, elinizden gelenin en iyisini yapmaya çalışıyorsunuz. Ama bizim tırı da getirin de artık biz de şey yapalım ya. Yeni tırlarımızla, kamyonlarımızla oynayalım. Bu arada oyuna 40 ayak gelme ihtimali varmış sanırsam. Çünkü Seçkin Bey şey demişti. 40 ayaktan yana çok talep var demişti. İnşallah gelir. Ben de çok isterim bu yollarda 40 ayak sürmek. 40 ayak gelirse Erzurum Rize yolunu tekrar çekebilirim arkadaşlar 40 ayakla çıkarken.
Çünkü siz o videoyu bayağı bir sevdiniz, beğendiniz. Bize de video çekmek düşer. Bu arada bugün 150 like geldi dünkü videoya. 20 10'a düşürdü YouTube. YouTube, sana buradan sesleniyorum. Siliyorsan orantılı sil be kardeşim. Poz ne? Bir dakika arkadaşlar. Bir ilçeye geldik de adını okuyacağım bir dakika. Banaz. Banaz'dan bizi takip eden arkadaşlar varsa Banaz'a selam olsun. İlk defa dediğim gibi arkadaşlar ben bu yollardan ilk defa gidiyorum. O yüzden yabancılık çekiyor olabilirim, normal bir şey. Bugün keyfim bayağı yerinde arkadaşlar. Uşak'ın ilçesine gidiyoruz. Kitlemiz de büyüyor maşallah. Allah nazar değdirmesin. Sevenimiz çoğalıyor. Tabi sevenler olduğu kadar da sevmeyen de bir tayfa mevcut. Onların da canı sağ olsun. Canımızdan önemli mi? Değil. Uşak. Uşak'a da geldik. Uşak'tan bizi izleyen tüm canı gönül Kürt, Türk, Kürt kardeşlerimize selam olsun. Dilim dönmedi bir an. Hepimiz kardeşiz. Evet, ışığımızda duralım. Dökme çimento götürüyoruz. Güzel arabam ya. Güzel de satasım var bu aralar. Volvo'ya geçelim mi arkadaşlar artık? Yazsanız da yorumlara. Yeni araba almanın zamanı gelmedi mi sizce de? Bak bak. Önüme atlıyor, duramasam vururum ha. Vallahi bak. Allah'tan yavaş gidiyorum. Bir de hızlı geldiğimi düşünsene. Işıkta duramayıp adama çarptığımı.
Böyle şeyler gerçekten çok sıkıntılı şeyler arkadaşlar. Hani Allah kimsenin başına kaza bela vermesin. Yolumuz yine tek şerite düştü. Dediğim gibi Uşak'tan bizi izleyen Türk, Kürt tüm kardeşlerime selam olsun. Memleketinize geldik, ayak bastık. Şimdi gidiyoruz. Dur şu geçsin. Tamam. Hop. Oraya düştüğümde bir an korktum da. Dedim Berkay boku bokuna gidiyorsun. Arkadaşlar sizler ne yapıyorsunuz? Nasılsınız? Oruçlar nasıl gidiyor? İyi misiniz? Ben şu araya girerim abi. Lan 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 lan. Ya bir kere kazasız belasız bir yolculuk yapalım. Allah aşkına. Bak bir kere ya. Arkadaşlar yakında konvoylara başlayacağız bu arada. Haberiniz olsun. Bayağı yer gezdik çünkü. Kendi memleketimizi de gezdik. Emirhan'la konuştuk. Yakında başlayacağız. Eskisi gibi konvoylar yapmaya. Bu arada bayağı merak ettiğiniz bir soru var. Özellikle canlı yayınlarda da çok soruyorsunuz. Abi Emirhan abiyle küs müsün diye. Arkadaşlar Emirhan'a küs değiliz. Sadece dedim ya işte kendi memleketlerimizi gezdik biraz. Hem geçen ona video çektik zaten. İstanbul'da gittiğim seferden sonra ona bir video çekmiştik. Çok da güzel bir video oldu şahsen. Buranın virajları güzelmiş ha. Vallahi. Ya bu yapay zeka biraz daha iyileştirilmesi gerekiyor bence ya. Çünkü bu şekilde bize gerçekten çok sıkıntılar yaşatıyor. Hafif rampa çıkıyoruz şu an var ya.
Şoförsen bas gaza, aşıksan vur saza. Evet, yavaş yavaş ilçemize doğru gidiyoruz. Uşak'ın bir ilçesi. Bu arada yanlış biliyorsam arkadaşlar, videoya girmeden önce Google'dan baktım. Uşak'a bağlıymış gittiğimiz yer. Eşme Uşak'a bağlıymış yani arkadaşlar. Ben demiyorum bunu, Google diyor. Evet, Eşme'ye geldik. Yükümüzü teslim edelim. Sapasağlam geldik. Çok küçük bir kaza yaşadık videonun başında. Ama o da olacak o kadar. Arkadaşlar beni buraya kadar izlediğiniz için gerçekten çok teşekkür ederim. Like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Sürdüğünüz bir F-Max dahi olsa hayallerinize sürmeye devam edin. Bay bay.